Arkadaşlar merhaba, ben Ersen Yağar. Üçgende alan konusu ile ilgili sizlere bir tane yöntem ve bununla ilgili altı tane de soru anlatmak istiyorum. İlk önce yöntemi öğretmek istiyorum sizlere. Yöntemimiz çok basit, hemen geçiyoruz. Bakalım nasıl bir yöntemmiş. Şimdi herhangi bir üçgen, üçgen üzerinde iki tane doğru parçası alıyorum şu şekilde. Ve bu doğru parçası üçgeni şöyle üç, iki ya da şöyle bir, iki şeklinde, burasını dört, iki ve burası da bir şeklinde bölsün. Ve buradaki alan taralı alan olsun ve bana şunu soruyor. Taralı alan bölü alan A B C. A B C nerede? Hemen onu da ifade edelim. Şurası işte. A B C. Gerisi önemli değil. Şimdi bu tarz ifadelerde genelde hani yapılan şey ya da kitaplarda e, anlatılan e, yöntem şudur. Şunu şu şekilde birleştiriyor. Daha sonra şöyle bir parçalama yapıyor vesaire vesaire. E, ister istemez bu bizi biraz zora sokuyor ya da farklı bir şekilde çıktığı zaman da zorlanabiliyoruz. O yüzden ben şöyle yapıyorum. üç ve iki, üç çarpı ikiden burası altı S şeklinde gelecektir diyebiliriz. Burası altı S. Tamam. Buradaki ifademiz dört, burası ise altı. dört çarpı altıdan yirmi dört. altıyı aldık. Buradan on sekiz S kaldı geriye. Pekala, son bir hamlemiz. Buradaki ifadeye bakıyorum altı birim. Buraya bakıyorum yedi birim. altı ve yedinin çarpımı kırk iki. yirmi dördünü aldık. Burada on sekiz S kaldı diyebiliriz. Taralı alanımız on sekiz S, tüm alan ise kırk iki S'tir. Sadeleştirecek olursak üç bölü yedi şeklinde gelecek diyebiliriz bu sorumuz için ve yöntemimizi bu şekilde aktarmış olayım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum burada yine aynı mantık. A bir bölü A iki istiyor benden. beş çarpı altıdan burası otuz S şeklinde gelecektir. Burası sekiz, burası sekiz, altmış dört. otuz aldık. Burası otuz dört S. Soru bitti. Yani burası otuz S, burası da otuz dört S şeklinde gelecek. on beş bölü on yedi gelecek cevabımız diyebilirim. Şimdiki sorumuza baktığımızda, şimdiki sorumuzda geniş açılı bir üçgenimiz var. Yine alan soruluyor bize, taralı alan soruluyor. Ne yapacağız? İşte o parçalama kısmını kullanacağımız yer burası. Neden? Çünkü burada bir yüksekliğimiz var. Burada ise tabanımız var. Biliyoruz ki alan tabanlarla orantılıdır. on, on dört. Yarıya bölüyorum. Burasına beş S diyecek olursam burası da yedi S şeklinde gelecektir diyebiliriz. Tabanımız sekiz, yüksekliğimiz on iki. sekiz çarpı on iki bölü iki dediğimiz değer de buradan on iki S'e eşit olacaktır. Yani kırk sekiz eşittir on iki S, S dediğimiz değer ise dörttür diyebiliriz. Benden taralı alan isteniyor. beş çarpı S'tir. Yani beş çarpı dörttür. Buradan da cevabımız yirmi gelecektir diyebiliyoruz arkadaşlar. Peki bir diğer soruya bakıyorum. Yine yöntemimize döndük ve burada da bakıyorum taralı alan altmış birim kare olarak verilmiş ve alan A B C isteniyor bizlerden. Ne yapacağım? Ben burada tabii ki yine aynı şekilde altı ve ikinin çarpımından burası on iki S şeklinde gelecektir. Burası sekiz, burası ise dokuz. Çarptık yetmiş iki. on ikiyi aldım. altmış S gelecek burası da.
E taralı alan zaten bize altmış birim kare olarak verilmiş. O zaman S birdir. E benden tüm alan isteniyor. Tüm alan yetmiş iki S'ti. S de bir olduğuna göre yetmiş ikidir diyebiliyoruz bu sorumuz içinde. Pekala. Yine bakıyorum A C doğru parçamız beş eşit parçaya, B C doğru parçası ise altı eşit parçaya bölünmüş. Kimisi bu soruyu yaparken genelde işte eşit aralıklara M, M, M ya da A, B falan bir şeklindeki harfleri veriyoruz. Ben ne yapıyorum? Ben şunu yapıyorum. Burasına bir, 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 bir şeklinde değerleri veriyorum. Aynen öyle. Ve buradan da artık geriye kalan kısmı bulabilmek için işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Yöntemi kullanalım. iki çarpı birden burası iki S. Burası üç, burası ise dört. Çarpımları on iki. ikiyi aldığımızda buraya on S kalacaktır. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan da bir, altı eşit var. Niye sayıyorsam? Burada zaten demiş beş ve altı eşit parça diye. Neyse beş çarpı altıdan otuz, on ikiyi aldık. Burası da on sekiz S şeklinde gelecektir. Taralı alana bakıyorum. Taralı alan on S. Tüm alan o da otuz S şeklinde gelecektir ve oranımız bir bölü üç şeklinde gelecek diyebiliyoruz arkadaşlar. Pekala. Bir sorumuz daha var. Özel açı söz konusu olduğu zaman arkadaşlar yapmanız gereken mutlaka onu bir dik üçgenin içerisine almanız gerekiyor. Yani şöyle bir yükseklik çiziyoruz ve yüksekliği aldık. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört diyorum. Ve işte burada da şuradaki taralı alanı bulmak gayet basit. dört çarpı dört kök iki bölü iki şeklinde olacaktır. Buradan da sekiz kök iki şeklinde gelecektir diyoruz. Bu soruyu buraya niye aktardım? Biraz da rahatlayalım, o yöntemi sindirelim. Şuradaki güzel tatlı soruyla devam edelim istedim. Şimdiki sorumuz burada şu ana kadar öğrettiğim bütün yöntemleri düşünelim ama bunların dışında alanlar tabanlarla orantılıdır kısmı, onunla ilgili bir sorumuz olacaktır. A B C üçgeni bizlere verilmiş dört, sekiz, altı ve x değeri bizlerden isteniyor. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Burasına m diyecek olursak burası iki m'dir. dörde sekiz verilmiş bize alanlar. O halde buraya altı ve sekizi kullanarak yarısını aldım. dört n, üç n'e dört n şeklinde geldi. X'e nasıl ulaşacağız? Buradaki uzunluklar bizlere verilmiş, daha doğrusu oranlar bize verilmişse o halde ben ne yapacağım? Bunu bu şekilde parçalamak zorundayım. Peki bunu bu şekilde parçaladığımızda dört n'e gelen değere bakıyorum, şurası. İşte burası. dört n'e dört, buraya gel biz ne diyelim? dört a diyelim. O zaman şöyle yazıyorum. Bak dört n dediğimiz kısma dört a artı dört gelmekte. O zaman n'e a artı bir gelir. üç n dediğimiz kısmı ise üç a artı bir gelir. üç a artı üç pardon. Bunu neden buldum? Çünkü burası üç a artı üç gelecektir. Şimdi ben ikinci kısma geçiyorum. Yani m'yi kullanmam gerekiyor. İşte burayı kullanacağım.
Şimdi görelim bakalım neler var. Eğer, eğer burada M'nin karşısında dört A varsa, M'nin karşısında dört A varsa o halde iki M'nin karşısında sekiz A olmalıdır. iki M'nin karşısı sekiz A. Yani buradaki ifadenin tamamı üç A artı dokuz dediğimiz değer sekiz A'ya eşit olmalı. beş A dediğimiz değer dokuz A, A ise dokuz bölü beşe eşit olmalıdır. E benden X isteniyordu. X neydi? dört A artı buradan da üç A artı üç, yani yedi A artı üç isteniyor. yedi çarpı dokuz bölü beş artı üç. altmış üç, on beş, altmış sekiz, yetmiş sekiz bölü beş şeklinde gelecektir diyebiliriz. X alanı için arkadaşlar. Bir tane yöntem aktardım. altı tane de soru çözdüm sizlere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. İyi çalışmalar.